Hazırladılar, getirdiler. Bu pakette e, düşünen insanlar var mı? Maalesef yok. E, hiçbir şekilde terörle bulaşmamış, e, eline silah almamış, e, sadece düşüncesinden dolayı, fikrinden dolayı cezaevinde bulunan insanlar var mı? Yok. Gazeteciler var mı? Onlar, onlar zaten yok. E, yani öyle bir e, paket getirdiler ki e, belli bir kesim var. Yani e, maalesef işte e, belli suçlara bulaşmış, e, AK Parti'nin ve M H P'nin e, böyle çıkmalarını bir an önce istediği, geçmişte bir takım suçlara bulaşmış insanlar varlar. E, ideolojik anlamda oluşturulmuş bir paket olarak da buna söyleyebiliriz. Ve paketi getirdiler. Biz yedi gün boyunca e, bununla ilgili bir mücadele verdik, çaba harcadık. E, biz olalım, işte İYİ Parti milletvekilleri olsun, e, H D P milletvekilleri olsun, e, biz bunların yanlış olduğunu, bu paketin biraz daha genişletilmesi gerektiğini anlattık, anlattık. Dilimizde tüy bitti, söyledik ama maalesef baktığımız zaman e, çok yanlış bir paket getirildi ve A K P ile M H P'nin çoğu, sayısal çoğunluğuyla bu geçti. Bakın bir örnek vereyim mesela. Varsayalım bir yolsuzluk olayı var. Bir hırsızlık olayı var. Biz gazeteciler, ben de gazetecilik yaptım geçmişte. Ya da şimdi siz olun, diğer arkadaşlarımız olsun. Bir hırsızlık, bir yolsuzluk olduğu zaman ne yaparlar? O yolsuzluğa müdahale ederler ve haber yaparlar bunu. Yani belgelerini eline geçirdikleri zaman, belgelerine ulaştıkları zaman bunu haberleştirirler. Haberleştirdikleri zaman da bu gazetelerde, televizyonlarda yayınlanır. Bunu haber yapan cezaevine giriyor. Ama bu yolsuzluğu yapan, hırsızlığı yapan cezaevinden çıkıyor. Böyle tuhaf bir durum. Dünyanın hiçbir ülkesinde, hiçbir demokrasisinde yapılamayacak bir infaz kanunu AK Parti tarafından yapıldı, getirildi. Hani hep diyordu ya A K P seçim kampanyalarında hayaldi gerçek oldu diye. Hayaldi gerçek oldu. Yani yolsuzluğu yapanlar dışarı çıkıyor, suç işleyenler dışarı çıkıyor, suç yapıldığını, suç işlendiğini söyleyenler, bunun yanlış olduğunu söyleyenler cezaevinde tutuyorlar. Eline hiçbir şekilde silah almamış, hiçbir şekilde terör suçlarına karışmamış, hiçbir şekilde terörü desteklememiş insanlar terör damgasıyla cezaevinde tutulacaklar. O büyük bir hata. Maalesef bu hatayı AK Parti, M H P ile birlikte getirdi. Tamamen ve tamamen benim nazarımda, benim gözümde e, ideolojik bir af getirdiler. E, ideolojik bir e, infaz kanunu getirdiler. Amaçları kendilerine yakılan bazılarının dışarı çıkması. İşte görüyoruz, dışarı çıkanlara da bakıyoruz. Belli suçlardan cezaevinde bulunmuş, uzun yıllardır cezaevinde bulunmuş insanlar şu anda cezaevinden çıkartmıyorlar. E, biz buna muhalefet ettik. Muhalefet oyumuzu verdik ve muhalefet şehri kullandık. E, iki noktaya değineceğim. E, birincisi Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bütün milletvekillerimizin oyla, e, imzalarıyla e, biliyorsunuz sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde biz bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıyacağız ve Anayasa Mahkemesi'nde bunun düzeltilmesini talep edeceğiz. İkinci husus da şu, bir eleştiri var kamuoyunda, deniyor ki ya bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri bu oylamaya niye az insan katıldı, az milletvekili katıldı diyorlar.
Şimdi şunu anlatmak gerekiyor. Birincisi, korona nedeniyle bir e, tedbir vardı ve e, genel başkanımız, genel merkezimiz milletvekillerinden e, nöbet sistemi koymuştu. Yani neydi? İşte kırk milletvekili, otuz milletvekili meclise geliyorlar. Diğer milletvekilleri işte parlamentoda olmuyorlar. Ben de o gün mecliste olan milletvekillerinden birisiydim. Biz parlamentoda tüm yasalara, her maddeye, madde madde red oylarımızı verdik. Madde madde biz görüşlerimizi dile getirdik. Her maddeye çıktık, konuşmalarımızı yaptık ve red oyumuzu da verdik. E, tüm üzerindeki elektronik oylama sabaha doğru gerçekleştirildi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, bizim oraya katılıp e, hangi oyu kullanırsak kullanalım, ne oy verirsek verelim, karar değiştirme şansımız yok. Çünkü M H P, AK Parti çoğunluğu üç yüz elliyi buluyor. E, parmak hesabı bu, oy çoğunluğu orada. E, ve ben kişisel olarak söyleyeyim, Ali Öztunç olarak ben e, bu e, af tasarısına, af e, kanununa, ceza infaz kanununa kabul oyu veremem. Veremem, yapamam böyle bir şeyi. Yok. Yani gidip de orada ben e, çocuk tecavüzcülerine evet mi diyeceğim? Böyle bir şey yapabilir miyim ben? Tamam. E, bu nedenle de bunu da açıklamak istedim ben.
Evet, bir nöbet sistemi vardı. Buna göre gördük meclisi diyorsunuz ve bu kapsamda da itirazımızı zaten dile getirmiştim. Oylamada da durum başında anayasa Anayasa Mahkemesi de önemli. Anayasa Mahkemesi'ne önümüzdeki hafta başvuruda bulunuyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yüksek Mahkemeye başvurunuzdaki talep nedir?
Şunu söyleyeyim öncelikle, e, Anayasa Mahkemesi'nde e, şu anda parlamentoda başvuru yetkisi, hakkı sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nde var. Ama muhalefet olmasından dolayı ve yüz on milletvekilinin içinde milletvekili sayısına ulaşmasından dolayı. E, biz hepimiz imza verdik, bakın dün verdik. Gittik, yani imzalarımızı verdik ve Anayasa Mahkemesi'ne götürüyoruz. Gerekçe eşitlik ilkesine aykırı, anayasaya aykırı ya, anayasaya aykırı. Yani ne diyor? Diyor ki anayasa, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, basın hürdür, hürdür, susturulamaz. Basın özgürlüğü vardır diyor, değil mi? Şimdi çıkacak bir gazeteci bu basın özgürlüğü kapsamında haber yapacak, yaptığı haber yüzünden cezaevine girecek. Böyle bir dünya gerçekten yok. Böyle bir demokrasi gerçekten yok. Böyle bir anlayış gerçekten yok. Dünyada yok. Nerede var? Türkiye gibi. Bazı yerlerde, bazı ülkelerde var. Kore'de baskı var, Kore'de var. Türkiye'de baskı var, Türkiye'de var. Bu nedenle biz Anayasa Mahkemesi'ne başvuracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ama şunu da bak düzeltmek istiyorum. Deniyor ki Cumhuriyet Halk Partisi girip buna red oyu vermedi. Bakın değerli izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili olarak ben dahil hepimiz girdik. Bunlara madde madde red oyu verdik. Madde madde red oyu verdik. Yani de algı yaratmıyor ve yanlış anlamayın, algı yaratanlar da öğrenmeden, okumadan, bilmeden duydukları bir şeyle hareket ediyorlar. Ya girdik tek tek madde madde oylanıyor. Bütün parlamentolarda tüm kanunlar, teklifler madde madde oylanır. Biz girdik bunlara madde madde red oyu verdik zaten arkadaşlar. Ama tuhaf bir şekilde belli kesimler Ve maalesef bu kesimler AK Parti'nin de kışkırtmasına, yani AK Parti'nin trollerin kendileri sanki bunu istiyormuş gibi hesaplar açıyorlar. Kendileri sanki mesela C H P'liymiş, H D P'liymiş gibi hesaplar açarak bir takım kışkırtmalar yaparak trollük yapıyorlar. Ve arkadaşlarımız da tam öğrenmeden eleştiri yapıyorlar. Ya girdik madde madde red oy verdik. Ne yapacağız yani? Her maddenin red oylamasında çıkartıp sonucu mu açıklayalım? Yani böyle bir şey yok. Red oyu verdik biz bunlara. Tek tek madde madde yetmiş maddenin yetmişine Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz İYİ Parti, H D P red oyu verdik ya. Bağımsızlar, Erkan Baş, Türkiye İşçi Partisi, Barış Atay. Red oyu verdik biz bunları.
Tüm üzerindeki görüşmelere ilişkin oylar üzerinden bir tartışma var. Tüm muhalefetin ret farkında iyi oldu şeklinde.
Farkı yok. Ama bakın altı yüz parlamenterin olduğu parlamentoda üç yüz bir geçiyor. Zaten üç yüz elli oyları var. Zaten üç yüz elli oyları var. Hepsi gelmiş. Ben girip orada o günaha red oyu versem bile suç ortağı olmak istemiyorum ya. Red oyu versem bile ki red oyu veririm ben ona. Niye suç ortağı olayım ben o kara gecede gidip orada olayım ki? O oyumu oradaydım ama oy vermedim yani niye vereyim ben ya? Böyle bir şey var mı? Red oyu vereceğim ama suç ortağı olacağım. Niye suç ortağı olacağım biliyor musunuz? Bu teknik ayrıntıyı anlatayım. Bu parlamentoya oy verdiğiniz zaman katılan milletvekili hesabı yapılacak. Denecek ki altı yüz milletvekilinden üç yüz elli kabulüne geçti, iki yüz elli red. Ama şimdi ne oldu? üç yüz altmış üç yüz yetmiş katılımla. Katılımı düşürmüş olduk biz. Bunu niye kimse düşünmüyor? Katılımı düşürmüş olduk. altı yüz parlamenterin olduğu parlamentoya eğer üç yüz yetmiş üç yüz altmış vekil katılıp iki yüz elli milletvekili neredeyse katılmadıysa demek ki burada bir sorun vardır. İleride bunu araştıran akademisyenler, hocalar, herkes diyecek ki kardeşim altı yüz kişisiniz üç yüz elliniz gelmiş diyecek. Demek ki ne vardı? Zımni bir protesto var burada. Yani sessiz bir protesto var burada. Bunu neden düşünmüyor insanlar anlayamıyorum ben.
Belki de bu şekilde ifade edilmediği için Sayın Öztürk anlamıyorsa başlıyorsunuz.
Ben o gün, ben o gün genel kuruldaydım. Parlamentodaydım ben. Ben e, sayının, katılım sayısının düşük olması gerektiğini düşünüyorum. Madde madde net oy verdim ama katılım sayısı on yıl sonra, yirmi yıl sonra, beş yıl sonra, otuz yıl sonra bir akademisyen bunu araştırıp da bir tez konusu haline getirip yazdığı zaman parlamentoda altı yüz kişilik parlamentoda üç yüz elli milletvekiline çıkmış denmesinin ben e, yüzde olarak düşük bir bant, bant olacağının görülmesini istediğim için katılmadım. Ben söylüyorum.
Önemli katılım sayısının düşük olmasını istediğiniz sizin protesto şeklinizde aslında bir şekilde yapılmıştı.
Tabii katılım altı yüz milletvekili katılsa, üç yüz elli ile kabul edilse denecek ki yüzde yüz katılımla işte yüzde altmış kabul. Ama şimdi yüzde altmış kabul. yüzde altmış katılım, affedersiniz. yüzde altmış katılım olmuş. Düşünülmesi gereken bence bu.
A H M, A H M, Avrupa parlamentolarına, dünya demokrasilerine verilen mesaj budur. Bu mesajı Avrupa, dünya parlamentoları alıyor. Bizim bazı arkadaşlarımız maalesef muhtemelen siyasi hesaplarla, <coughs> sadece bizim <coughs> açımızdan değil, Cumhuriyet Halk Partisi açısından değil, diğer partiler açısından da parti içi siyasi hesaplarla e, bunu e, yapıyorlar diye düşünüyoruz ben.
Şimdi gelelim, sürekli vurgu yaptınız dedi. Bu tasarı, bu teklif A K P ve M H P'nin teklifidir dediniz. Aslında meclise A K P'nin teklifi olarak sunuldu ama A K P ve M H P'nin ortak teklifidir diyorsunuz. Neden biz bunu söylüyoruz? Çünkü A K P bu teklifi hazırladıktan hemen sonra ertesi gün M H P'ye gitti. M H P ile görüştü. Teklifte son değişiklikleri M H P ile yaptı A K P grubu. M H P'den kim ilgilendi? M H P hukuk işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı M H P Milletvekili Fethi Yıldız ilgilendi. Ve siz iki bin on sekiz yılında Fethi Yıldız, daha doğrusu M H P bir af teklifi hazırladığında o zaman Fethi Yıldız'ın Çakıcı'nın avukatı olduğunu anımsatmış, hatırlatmıştınız, ortaya çıkarmıştınız. Biz de bugün hem Artı Gerçek internet sitesinde hem de Artı T V'de bu haberi anımsattık diyelim. Böyle de bir bağlantı var. Çakıcı'nın tahliyesi konuşulurken bu teklifte imzası olan isim Çakıcı'nın da avukatı.
Ee, şunu söylemek istiyorum. Ee, bu Milliyetçi Hareket Partisi de AK Parti'nin ortak önergesidir. Ee, altında imza iki partinin grup başkan vekilleri ve milletvekilleri tarafından atılmıştır. Ee, bir defa bunu kesin net olan bir bilgi. Siz gördüğümüz bir belge yani. İkincisi, e, bu affın çıkmasını başından beri kim istiyor? Bahçeli istiyor. M H P'nin genel başkanı istiyor. Başından beri söyleyip duruyor. Ee, biz evet geçmişte bir basın toplantısı yapmıştık. Ee, Sayın Mahir Başarır, Ali Mahir Başarır, Mersin milletvekilimizle birlikte ve e, bahsettiğiniz ismin, bahsettiğiniz diğer ismin, yani Fethi Bey'in, Çakıcı'nın e, avukat olduğunu söylemişti. Mahir Bey söylemişti. E, evet, e, bu o zaman bilinen bir gerçekti. E, çıkanlara bakıyorum işte e, her şey ortada yani, söyleyecek çok fazla bir şey yok. Belli yani ne olduğu belli ortada. E, bunları anlamak için çok e, zeki olmaya, e, çok e, işte bilmeye gerek yok yani. E, ortada.
Zaten gözümüzün önünde gerçekleşmişti bunlar.
Doğru. Doğru.
Ee, şimdi Çakıcı'nın tahliyesini konuşuyoruz ama diğer taraftan gazeteciler hala cezaevinde. Ee, Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan için yapılan e, tahliye başvurusu da reddedildi. Avukatları bir tahliye başvurusunda bulunmuşlardı. O da reddedildi. Şimdi çıkan bu infaz paketi otuz Mart iki bin yirmiye kadar altı yıla kadar işte insanlar için koşullu salıverme kapsamını genişletiyor ve bu kişiler bir gün bile belki cezaevinde durmadan çıkıyor, bu af kapsamından yararlanabilecekler. Şimdi Barış Terkoğlu ve Pehlivan'ın dosyasına bakıyoruz. MİT yasasına muhalefetten yargılanıyorlar. E, ceza af sınırı üç yıl. Dolayısıyla hükümlü olsalardı aslında bugün bu af yasası kapsamında belki de dışarıda olacaklardı. Ancak tutuklulukları sürdükleri için hala içerideler. kırk sürgün oldu. Haklarındaki iddianame daha hazırlanmış durumda değil. Biraz da cezaevindeki gazetecilerin durumu ne? Sizden o bilgileri alalım.
Şunu söyleyeyim, bir defa Barış Terkoğlu olsun, işte arkadaşlarımızın cezaevinde bulunmaları hepimize ciddi üzüyor. Ben çok üzülüyorum ve bu konuda ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bir bilgi vereceğim size. Bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dün ya da önceki gün tam hatırlayamıyorum. Çünkü biz üç haftadır mecliste birebir çalışıyoruz. Yani korona yüzünden herkes evinde kalsın ama milletvekili olarak üç haftadır bildiğiniz sabah saat dörde beşe kadar mesai yapıyoruz ve uğraşıyoruz. Dün ya da önceki gün oldu. Ali Şeker milletvekilimiz bir konuşma yaptı ve anlattı durumu. E, Affedersiniz, bir başka milletvekilimiz yaptı ama Ali Şeker'in e, örneğini verdi. Şu, e, önceki gün sabah kahvaltısında mecliste, meclis lokantasında her yer kapalı olduğu için milletvekilleri orada kahvaltı yapıyorlardı. E, İki AK Parti milletvekili, e, Ramazan e, Can Kırıkkale milletvekili ile e, futbolcu eski e, Alpay Özalan İzmir milletvekili AK Parti'nin. İkisi kahvaltı yaparlarken telefonla konuşuyorlar ve diyafonu da açmış Ramazan Can. Konuştuğu bir gazeteci. Türkiye Gazetesi'nden bir gazeteciyle konuşuyor. Gazeteci diyor ki ya diyor siz diyor böyle böyle getirdiniz, infaz kanunu şöyle oldu böyle oldu, bu Barış Terkoğulları cezaevinden çıkmasın diye yaptınız değil mi diyor. Evet evet diyor. Ramazan Can AK Parti Kırıkkale milletvekili ki bu kanunda imzası olanlardan birisi. Evet diyor biz o cezaevinden çıkmasın diye yaptık bunu diyor. Karıştırma diyor, ayarladık her şeyi diyor. <coughs> Şimdi bakın yani e, iki gazeteci, üç gazeteci cezaevinden çıkmasın diye özel yasa çıkarttılar. Ya böyle bir şey olmaz. Dünyanın hiçbir demokrasisinde gerçekten bu yoktur ya. Yani bu ülkede demokrasi vardır denen hiçbir ülkede böyle yasama yapılmaz. Peki ne yapmış bu gazeteciler? MİT mensuplarının cenazesine ilişkin, şehit, şehit olmalarına ilişkin haber yapmışlar. Ne zaman yapmışlar? Yaptıkları tarihte kimse bilmiyor muydu bunları? Bunların yaptığı tarihten bir hafta önce zaten bu MİT mensubu, şehit olan MİT mensubu isimler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde söylenmiş, okunmuş, başka yerlerde haber olmuş. Zaten bilinen bir şey. Yeni bir şey değil. Amerika yeniden keşfedilmiyor. İki, Hakan Fidan deşifre ettiniz deniyor. Ya Hakan Fidan MİT Başkanı değil mi? Resmi görev değil mi? Dünya bilmiyor mu? Ufacık çocuğa sorun. Bacak kadar çocuğa sorun deyin ki arkadaş Hakan Fidan diye isim duydun mu? <coughs> Der ki MİT Başkanı. Herkes biliyor. O bir ajan değil ki. Yani MİT Başkanı ajan değildir. MİT Başkanı ajanların bulunduğu istihbarat örgütünün başında orayı yöneten isimdir. Zaten toplum tarafından bilinen bir isimdir. Vay siz Hakan Fidan'ın ismini deşifre ettiniz. Komedi ya. Yani bakın samimi söylüyorum. Rahmetli Aziz Nesin yaşasaydı, bakın Aziz Nesin yaşasa ve bir kitap yazmaya kalksa, Zübük gibi bir kitap yazmaya kalksa, o güzel kitaplardan bir eser yazmaya kalksa, emin olun bunu düşünemezdi ya. Böyle bir şey olacağı aklına bile gelmezdi. MİT Başkanı deşifre edildi. C I A Başkanı deşifre etmek gibi bir şey bu. Dünya biliyor C I A Başkanı'nın kim olduğunu. Dünya biliyor. Tüm istihbarat örgütlerinin başkanları zaten bilinen isimlerdir. İsmi herkes tarafından bilinen insanlardır. Çıkıyorsun, bu yüzden bu arkadaşlarımızı gazetecileri cezaevinde tutuyorsun. İntikam alıyorlar. Yazdıkları kitapların intikamını alıyorlar. Çünkü yazdıkları kitaplarda Fethullah Gülen'le, FETÖ'cülerle, Fethullahçılarla kimlerin bağlantıları olduğu var. Kimlerin var? Şimdiki AK Parti milletvekillerinin bir kısmının var. Yok mu? Zamanında gidip Pensilvanya'dan takke alıp getirip Türkiye'de Fethullah Hocam bana takke verdi diyen AK Parti milletvekili var. Mecliste ben ismini açıklamıştım. Gazetelerde haberi bile var. Fethullah Gülen'in dizinin dibine gidip oturan AK Parti milletvekilleri var. Geçmişte gidenler. Dön hocam dön artık diyenler var. Bitsin bu hasret diyenler var. Türkçe olimpiyatlarına katılıp Fethullah Gülen'e övgüler dizenler var. Pensilvanya'ya gidip kapıda bekleyenler var. Bunlar şimdi milletvekili. Yani ne oldu? Ben temizlendim, kandırıldım dedi, kurtuldu. Ama millet cezaevlerine girdi. Gerçekten bir komedi. Ve bunu yazan gazeteciler de cezaevlerine girdi. Bunlar deşifre eden gazeteciler de cezaevine girdi. Gazetecilik muhalefet demektir. Gazeteci muhaliftir. Gazeteci iktidarlara yaranmaz. Gazeteci iktidarların istediği şeyler yazmaz. Gazeteci muhaliftir. Muhalif kimliğe sahiptir. Eğer bir gazeteci muhalif olmazsa gazetecilik yapamaz. Yandaş olan bir adam nasıl gazetecilik yapacak? Arzuhalcilik yapar. İşte şimdi Sabah gazetesi arzuhalcilik yapar.